Selam arkadaşlar. Bugün Toca Life'da alışveriş yapacağız. Neyse. Başlayalım hadi. Önce şuraya gelelim. Hangilerini alalım? Çocuklar gelin buraya. Çocukları çağırmayı unutan ben. Çok zeki. Şaka şaka. Bunları alalım mı ya? Buradan bir şey almayacağız sanırım ya. Çıkın çocuklar, burada bir şey yok çünkü. Ya hayır, böyle bir şey olsun artık. Bir şey yok ki, nasıl alacağız? Hem yanlışlıkla geldik. Gel kanka ya, bir şey yok. Üst kata çıkıyoruz biz arkadaşlar. Çünkü bu katta hiçbir şey yok sanırım. Evet arkadaşlar, şimdi geldik ve alışveriş yapacağız. Hadi o zaman başlayalım. Hangilerini de alalım? Bir dakika. 3 tane taş kıyafetlerim nerede acaba? Şu üstte hanımefendi. Tamam. Şunları alalım mı? Alalım. Tamam hadi alalım mı? Hepsini alıyoruz çocuklar. Koy hepsini. Hepsini koydum. Artık hepsini. Bunu da alalım. Daha sonra bunu da alalım. Ne? Bunu da alalım. Her şeyi alıyorum. Vazgeçeceğim çünkü. Daha sonra bunu da alıyoruz. Bu ne? Ben bunu deneyip çok iyi değil mi? Ya da sen deneme dur. Şimdi arkadaşlar bu denesin. Biz de o zaman bakalım. Güzelmiş bu ya. Al bence bunu. Tamam alayım. O zaman bunu da alalım. Bu ne? Baksana. Evet bu da güzel. Bunu da al. Tamam alayım. <laughs> Bunu da alayım. Hiçbirini denemedim. Hepsini alıyorum arkadaşlar. Daha sonra şunlardan alalım. Ama şurada dursun be. Allah Allah. Neden öyle? He. He. Daha sonra ne alabilirim buradan? Ya da bir şey almayalım buradan. Bence hemen gidelim. Tövbe, cüzdanım buraya düşmüş. Ha, sabah.
Ha. Ha. Neyse hepsini okuttuk. Şimdi ödeyelim. Ödedik. Çok normal davranıyor. Hiç. Dondurma alalım. Ama kış ayındayız. Kış ayında dondurma mı yenir? Lütfen. Alalım. Alalım, alalım, alalım. İkiniz de sadece bir tane alabiliyorsunuz. O zaman tamam mı? İyi lan. Kızım ne yaptın? Daha eline ver. Ya. Anne ne yapıyor ya? Allah Allah. Ben mi istiyorum? Ben neden sizin kucağınıza bindim acaba yanlışlıkla? Oh, ben keyfi çıkara çıkara yiyorum. Gözümün önünde yeme şunu ya. Hiçbir şey. Neyse çok uzatmayın. Buradan ne alacağız? Bir şey almayalım buradan ya aman. Bence de almayalım da sen tüm eşyalarını bana taşıttırdın. Aman bir şey olmaz. Ha, çok bir şey olmaz. Bir şey mi dedin? Yok bir şey demedim kanka ya. Allah Allah. Sadece çok iyi bir arkadaşsın. Teşekkür ederim. Uy. Ya çocuklar şunu bir tutun ya. Ya ben tutmayacağım ya. Bana ne ya? Sen tut. Sen bana ne mi dedin? Neyse aman. Çok önemli bir şeydi. Buradan size ne alalım? Uy. Uy. Ben şapka. Çok tatlı. Şuraya koyalım. Bu çocuk neden benim elime çıktıysa artık. Daha sonra bir balon alalım. Biz büyüğüz ama yine de alalım. Daha sonra bana bunu alalım. Ben de bunu alalım o zaman. Bunu da alalım. Sana alalım. Bunu da sana alalım. Bunu da Lili'ye alalım. Başka ne alalım? Şu köpeği alıyorum ben size. Oynarsınız belki de.
Tamam, bence bu kadar yeter. Bir de şunu alalım. Tamam, onu da paket yaptır artık. Yine ödüyoruz. Arkadaşlar ödedik. Gitti. Tamam. Şimdi arkadaşlar biz bir üst kata mı gideceğiz? Bir üst katta ne var ki? Ya da bir üst kata gitmeyelim bana. Arkadaşlar yanlışlıkla düşürüyordum aslında. Çok neyse biz başka bir tane dükkana gidip geliyoruz. Arkadaşlar şimdi buraya geldik. Buradan da bazı şeyleri alıp çıkacağız. Bundan alalım. Tamam alalım. Bir de başka ne? Ve şundan da alalım. Ama hep pembe ya. Bir kere de mavi. Buz. Peki. Biz şunları alıyoruz. Daha sonra ne alalım? Daha sonra şey... Şunları da alalım. Bunlar. Çilekli. Ben neyle alsam acaba? Nerede alayım? Kılıçlı. Alalım bunları da. Koyun o zaman. Tamam. Şimdi ne? Kredi kartım. Köpek kilidi alalım bana. Odamıza koyarız. Saat de alalım. Tamam alalım çocuklar. Daha sonra ne alalım? Bunda ne? Kurcalama her şeyi. Şimdi başka ne alalım çocuklar? Bilmem. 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 Bunu da alalım. Ne bileyim bir şey işte, ışık gibi bir şeymiş. Bilmiyorum ne olduğunu. Bunu da alalım. Bu gelmezse gelmez. Ya Görkem ya. Sana ne ya? Ben sana ne diye konuşmuyorsun. Uyuyorsun. İyi be, çok güzelsin. Bana küçük çocuk.
Ne yaşıyorsunuz siz ya? Neyse bunu da ödeyip çıkalım. Bunu illa nakit olarak mı ödemek zorundayım? Nakit olarak ödedik ve gittik. Hadi gidiyoruz biz. Arkadaşlar annem bana kamerayı verdi. Oley. O birazcık alışveriş yapacakmış. Biz ne yapalım? Bilmem. Bunlardan alalım. Kardeşim ne yapıyorsun? Sen neden yiyorsun ya? Ya yanlışlıkla yedim. Neyse. Anne kardeşim az önce yanlışlıkla bunu yemiş. Bravo oğlum ya. Nasıl becerdiysen. Aa, elmas. Neyse şuradan bir tane poşet alalım. Koy. Hiç kimse yemeden koy. Aa, ben neden bunların hep kucağına biniyorum ya. Allah Allah. Hep kucağa biniyorum. Çok seviyorum. Köpek maması da alalım. Köpeğimiz var ya evde, o yüzden alalım. Çikolatalı süt. Başka ne alacaksınız? Başka et de alalım. Sosis de alalım. Yine et alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Sığmıyor. Bir dakika. Sen şunu tut. Şunu da tut. Ya anne o şey tutuyorum ya. Tamam. Bunlar böyle paketlensin. Tamam. Hiç uğraşamam. Makarna da alayım. Başka ne alsak acaba arkadaşlar? Donut da alalım bir kutu. Arkadaşlar arkadan kardeşim şarkı açmış kuzenimle görüşürken. Hayır, bir insan neden kuzeniyle görüşürken şarkı açar ki? Neyse arkadaşlar, sanırım market alışverişimiz de bitti. Biz bunu ödeyip de çıkalım. Arkadaşlar depolama alanım olmadığı için hızlıca ödeyip çıkalım şunları marketten. Şunu koyalım da çıkalım hemen. Ya sabır, illa her şeyimi birisi yemek zorunda mı ya? Koy şuraya. Hep kredi kartı çıkıyor. Neyse şimdi ödeyip de marketten gidiyoruz. Ki çok. Ya yine mi nakit? Yok bende nakit ya. Abicim sürekli nakit istiyorlar. Al.
10 TL'ymiş. Neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ama sevdiyseniz kanalı tabii ki de. Neyse hoşçakalın, bay bay. Şunu da alalım. Ödemeyeceğim. Ödemeyeceğim. Görüşürüz, bay bay.